Detaylı donanımlı tatil evi kiralık, Alexandroupoli'de muhteşem kum plaja sadece birkaç adım uzaklıkta. Mükemmel deniz kenarı kaçamağınız sizi bekliyor. Alexandroupoli'deki plajın hemen yanında yer alan güzelce yenilenmiş dairemizde unutulmaz bir yaz tatili geçirin.
Toplam altı daireli tek katlı bir binanın birinci katında yer alan şirin evimiz, ihtiyacınız olan tüm modern olanakları sunmaktadır. Zemin katta bir spor salonu bulunmaktadır. Room üç tatil evi, Santa Rosa bölgesinde, HORIZON benzin istasyonunun yakınında, Alexandroupoli Belediye Kamp Alanı'nın hemen ilerisinde, denize sıfır konumdadır. Bu tatil evi, hem düzenlenmiş hem de halka açık kumsallara kolay erişim imkanı sunmaktadır. Nefes kesen deniz manzarasına sahip balkonda sabah kahvenizin tadını çıkarın. Güneye ve doğuya bakan balkonda, gölgelik tenteler ve ruhu dinlendiren huzurlu bir ortam mevcut. Plaja yürüyerek kolayca ulaşmanın yanı sıra, sadece birkaç adımda kuma ulaşmanızı sağlayan gizli yolumuzu kullanma fırsatına da sahipsiniz.
Güvenli, kapalı avlumuzda aracınızı kolayca park edebilirsiniz. Aracınızı geride bırakıp endişesiz bir tatilin tadını çıkarabilirsiniz. Klima. Stratejik olarak yerleştirilmiş iki klima, dairenin her yerinde serin veya sıcak ve konforlu bir ortam sağlar. Mutfak. Tamamen yenilenmiş mutfak, kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği veya aile için atıştırmalık olsun, en sevdiğiniz yemekleri hazırlamanıza olanak tanıyan tüm gerekli cihaz ve aksesuarlarla donatılmıştır. Çamaşır olanakları. Balkonda, özel yapım bir dolapta hem çamaşır makinesi hem de kurutma makinesi bulunur ve size kolaylık sağlar. Yaşam alanları. Bu kompakt dairede çift kişilik yataklı bir yatak odası, iki kanepenin tek kişilik yataklara dönüştürülebildiği birleşik bir oturma odası ve mutfak alanı ve geniş bir gardırop bulunmaktadır.
Banyo. Banyo tamamen yenilenmiş olup modern bir duş kabini ve tüm temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak olanaklar içermektedir. Kablosuz bir yönlendirici aracılığıyla güvenilir bir Wi-Fi bağlantısının keyfini çıkarın, ayrıca sınırsız internet erişimi sağlayan bir ağ bağlantı noktası da mevcuttur. Binanın çatısında bulunan güneş enerjili su ısıtıcısı, her zaman bol miktarda sıcak su sağlar. Dış cephe su yalıtım sistemi ve iç alçıpan tavan montajı ile termal performans optimize edilmiştir. Süpermarket. Sadece yüz yirmi metre uzaklıkta, genellikle yaz aylarında pazar günleri bile açık olan Lidl'i bulacaksınız. Şehir içi ulaşım. Alexandroupoli'nin merkezi kısa bir yürüyüş mesafesinde olmasına rağmen, şehri gezmek veya Makris'in güzel plajlarına gitmek için sık sık sefer yapan şehir içi ulaşım seçeneklerinden de yararlanabilirsiniz.
Daha fazla bilgi edinmek veya konaklamanızı ayırtmak için lütfen WhatsApp, Viber veya S M S yoluyla sıfır sıfır üç sıfır altı dokuz dört yedi dokuz üç sıfır üç sekiz altı numaralı telefondan bize ulaşın. Mükemmel bir yaz kaçamağı olacak konforlu ve güvenli bir evde stressiz bir deniz tatili yaşayın.